Pandemiden e, itibaren e, bir süre e, uzak kaldık. E, bir şey yapma şansımız olmadı. Fakat bunun acısını çıkardığımızı düşünüyorum en son festivalimizle. E, çok keyifli bir e, sokak festivali yaptık. E, tabii festivallerimize devam edeceğiz. Gezilerimiz oluyor. Gezilerimize devam edeceğiz. E, öğrencilerimiz için gereken e, para kazanma e, döneminde biz de elimizden geleni yapacağız ama şimdi bunları yaparken tek düze olmamak lazım. Biz bunu yapmak istemiyoruz. Farklı işler yapmak istiyoruz. Denizli'ye farklı şeyleri getirmek istiyoruz. Dernek olarak da hem kendimiz e, açısından hem de Denizli açısından. E, biliyorsunuz ilk bunu festivallerle ve arkamızdan e, bir sürü festivaller oluyor. E, bununla mutlu oluyoruz. Denizli e, artık farklı bir şeylere de adım attı diye. Ee, yani tabii yakın zamanda farklı sürprizler olabilir, konserler olabilir. Ee, mesela bir konser düşünüyoruz, hiç olmayan bir konser. <laughs> Bugüne kadar tabii isim vermiyorum, inşallah yapabilirsek. Ee, farklı söyleşiler olabilir, farklı kişilerle, ee, daha çok sağlık e, açısından. Ee, ama tabii her zaman yaptığımız gibi en önemli şey festivallerle devam edeceğiz yine. Bir bahar festivali olarak.